Hoş geldiniz.
Oğlum ben bunların hepsi nasıl doğru ya?
Bizim oralara götüreceğim. Hocam.
Ayrıl. iki bin otuz dört ne?
Götüreceğim. Hocam.
Kral Gravet sanamıza kuralından gel kaçırdım. Hocam ta oraya mı gideceğiz? Işınlanan mı ki ya? Yok ışınlanma. Şuraymış. Şuraymış hocam sanki çok yakın.
A few moments later.
Aa Nedim'e. Derenin yanında bekle. Bu kim? Hemşire. Haşmet maaplarının ellerini görebilir. Hele hele. Hele hele. Tamam. Aşkım baksana bana. <laughs> Aşkım. Ah işte mesajım almış olmasın. Gelebilir çok adam. Şiir sever misiniz? Söyle. Hana gidelim hocam. Belki handa asker vardır. Ozan selam kardeşim. Köle, köle tüccarı. Dur bende köle vardı lan. Satan mı sana? Mm-mm. Yok demek. Atlı paralı asker. Selamun aleyküm. Tap. Kardeş bize ziyafet var dendi. Yokmuş. Ha dur pazar yerinden Erdak. Oğlum nasıl yok? Ha yokmuş. Çürümüş domuz eti. Somunu görünce benim sıfatül eşkali. Evet zırh tüccarı hocam. Hocam bize ne lazım? Alt, artı kırk iki artı on dört. Artı elli iki artı on altı. Bunlar daha iyi. <clears throat> Ama bu daha ciks duruyor bence. Yok ya. Hocam zaten ölümsüz. Görünüş daha önemli. Ama bak bu güzelmiş. De boşver biz böyleyiz. Atımız iyi, silahımız. Balta falan kullansam mı ya? Yok yok iyi, bunları beğenmedim. Tamam neyse geri gidelim biz. Oğlum gelecekler mi ki? Ama kimse gelmiyor. Baksana kimse gelmiyor. Etrafta dolanıyorlar hocam. E ben gidem mi geri o zaman şuraya? I told you long ago. Aga niye gitmiyor bu?
I am waiting for. Aha. Kim? Of. Koş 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 koş. Kont Gutlands. Aa, bu adam bize görev veriyor. Gut, gut adam. Hocam siz burada bekleyin. Siz burada bekleyin. Şimdi size ateş atmıyorum. Heh. Ne oldu sen? Bizim daha yarısı duruyor orada bak. Ha, onlar piyade, bunlar süvari, tamam. otuz altı kişilermiş hocam. Yardımınız için teşekkürler beyim, hayatımızı kurtardınız. Ne demek yavrum? Git lan hadi, özgürsün. Eyvallah hadi. Yani belki bize katılırsın ileride. Ee, şimdi ne edeceğiz biz? Brulun. Ha, boşver. Chat modu açınca öyle garip mesajlar geliyor arkadaşlar. Ne olabilir? Sanki çok tiskin. Hocam dur Kuba şehri. Oğlum burayı kuşatmıyorlar mıydı ya? Nerede bunlar? Şimdi adam, ooo, bunların hepsi buraya toplanmış. Aslında adam toplayıp bassak kaç kişiyiz biz? yüz iki kişiyiz. beş yüz doksan ikiye kadar sınırım. Bunları bir bas abi.
I love the way you activate your hips and push your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Catch you at the club, your hips have got me feeling, body talking quick to me, but I think I ran the meaning. Now if you wanna roll with me, then here's your chance to an eighty on the freeway. Catch me if you can. Forgive me, I'm a rider. Still I'm just a simple man. All I want is money plus the fame. I'm a simple man.
Şöyle bir dolan bakalım. Şöyle bir dolan bakalım. Aha. Kim bu? Hocam. Yakaladım yakaladım. Emir Ayyam. Kardeşim. Allah'a emanet, götümü kaydı. Siz burada, siz burada, siz burada. Ben önce bir yoklayayım. Sonra beraber alırız, gömeriz onları.
Hocam okçuları şuraya diz. Okçular gelin. Kim var okçu? O iyi var var gel. Gel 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 gel. Süvarilerle en son darbeyi vururuz. Alın size taktik. Arkaya ver Ertuğrul diyeceğiz. Oha vurduk lan. Şu çeşitli hocam. Atış serbest. Basın. Basın lan abi. Aslında var ya orduyu full okçu yapacağım. Böyle mükemmel taktik yaparsın. Süvari de şunlar. Topuğunuza sıkacağım. Topuğunuza. Topuğunuza sıkacağım. Basın süvariler. Basın süvariler. Süvariler halledermiş ya. Piyadeler de şurada dursun. Piyadeler de şurada dursun abi. Var mı piyade? Gelin piyade, gelin piyade. Süvarileri hiç kullandırmayacağım. Dur bakalım. Hiç oynamıyorum. Acı. Abi onu nasıl vuramadım? Vurdum. Hop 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 hop. Piyadeler alır be. Piyadeler alır be. Aldık be koçum be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Süvariler siz de kalanı bitirin abi. Tut tut tut. Tersime geldi. Tersime ama yaptık. Koçum benim be, aslanım benim. Artimenler kardeşim. Neyse. Teslim olacaksın tabii kardeşim. Teslim olacaksın. Aha. Kaçamazsın şimdi. Kaçamazsın. Kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden. Bayman. Bana başka seçenek bırakmadın. Hocam şimdi durun siz bir. Siz bir durun. Zaten bunlar da otuz kişi. Güzel bir taktikle hepsini haşet ederiz. Haca, hacamat ederiz. <laughs> Hepsini hacamat ederiz. Okçular gelin.
Know that we undefeated, y'all are beneath them speechless, trying to air a grievance.
Lines are overhead, better check the air for clearance. Call the tower, this is ours, clear the heat, the air apparent. Uh-huh. Really, I never been better. Yeah. Legacy, this is forever. All the more times I've been severed, I'm raising the bar, you can go ahead and measure. Yeah. Think about time for a toast. Yeah. Time that we welcome to go. Yeah. Yo, we're just leaving, I think about time that somebody go get on their coat. You know I got all that anthem, come back in, what you call that add-on. Got anthems and bands with masters, getting them rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive, I ain't bigger dead than alive. One more time, this is forever, remember the legend, he never gonna die. Yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive, dead, dead, dead than alive, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive, live, live, live. Making sure that you know why, because this is forever. Uh-huh. And there will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever.
Neyse video.
You know, you know this right here forever. No surrender. It's forever. You know.
Neyse gece oldu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videoyu burada bitiriyorum. Karakter özellikleri şöyle. Hileli yani. Gücü falan daha arttırabilirdim ama bilmiyorum, arttırmadım. Biraz gene ya alırız da her türlü. Çok da olmasın, çok da abartı olmak, abartı olmasını istemedim. Böyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Bye bye happiness.